Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hikayeme geçmeden öncesinde sizlerle bir oyun oynamak istiyorum. Daha sonra hikayeme geçeceğim. Oyunumun adı Ayna Oyunu. Şimdi çocuklar, ben ne yapıyorsam aynısını yapacaksınız, tamam mı? O halde başlıyorum. Hadi bakalım. Elleri başımın üstüne götürüyorum. Açıp kapatıyorum. Daha sonra şaşırıyorum. Şaşırın bakalım. Daha sonra çapraz bir şekilde omuzlarımı tutuyorum. Tuttunuz mu omuzlarınızı? Harikasınız. Daha sonra elma toplayın bakalım. Toplayın, toplayın, toplayın. Ağaçlardan elmayı toplayın bakalım. Evet, herkes topladı mı elmaları? Daha sonra kuşlar gibi uçuyorum. Uçun bakalım. Uçun, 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 uçun. Harikasınız. Sonra bir yılan olalım hadi. Yılan olun, kollarınızı böyle kıvrıştırın. Hadi bakalım. Evet. Beğendiniz mi aynı oyunumuzu? Harikasınız. Şimdi kitabıma geçebilirim. Hikaye kitabımızın adı Komik Hayvan İsimleri Bakanlığı. Bakalım Komik Hayvan İsimleri Bakanlığı'nda neler oluyor? Komik Hayvan İsimleri Bakanlığı'nda yeni bir gün tüm hızıyla başlamıştı. Birinci pencere lütfen. İsmimi değiştirmek istiyorum dedi sırası gelen köpek. Nedenini sorabilir miyim acaba dedi sekreter kuşu pencerenin arkasından. Çünkü ben bir kokapuyum ama herkes ismimi yanlış anlıyor dedi kokapu. Kokapu mu? Ha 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 diye güldü tüm diğer komik isimli hayvanlar. Görüyorsunuz dedi kokapu. Ne cins bir köpek olduğumu söylediğimde herkes bana gülüyor. Diken sırtlı maymun surat balığı olmaktansa kokapu olmayı tercih ederim dedi ikinci pencerede bekleyen diken sırtlı maymun surat balığı. Ha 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 diye güldü tüm diğer komik isimli hayvanlar. Bu gerçek bir hayvan ismi olamaz. Maalesef öyle dedi ve derin bir iç çekti diken sırtlı maymun surat balığı. Pembe peri armadillo olmaktansa diken sırtlı maymun surat balığı olmayı tercih ederim dedi üçüncü pencerede bekleyen pembe peri armadillo. Ha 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 diye güldü tüm diğer komik isimli hayvanlar. Hiç değilse sizin adınız mavi ayaklı sümsük kuşu değil dedi dördüncü pencerede bekleyen mavi ayaklı sümsük kuşu. Ha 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 diye güldü tüm diğer komik isimli hayvanlar. Hiç değilse sizin adınız trompet solucanı değil dedi ve derin bir iç çekti beşinci pencerede bekleyen trompet solucanı. Hiç değilse sizin adınız kürek burunlu gitar balığı değil dedi altıncı pencerede bekleyen kürek burunlu gitar balığı. Ha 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 diye güldü tüm diğer komik isimli hayvanlar. İsmimin Çirkin balık olduğunu bir düşünsene dedi ve derin bir iç çekti 7. pencerede bekleyen çirkin balık. Ha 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 diye güldü tüm diğer komik isimli hayvanlar. Yani sanki çirkinmişim gibi. Öyle miyim yoksa? Hmm, dedi tüm diğer komik isimli hayvanlar. Ben de hiç zombi kurduna benzemiyorum. Öyle değil mi? Dedi 8. pencerede bekleyen zombi kurdu. Ama bana yine de bu ismi vermişler. Ha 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 ha. Ha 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 diye güldü tüm diğer komik isimli hayvanlar. Milyonlarca tahmin hakkınız olsa bile bana verdikleri ismi asla bulamazsınız, dedi 9. pencerede bekleyen balık kaşlarını çatarak. Mantar suratlı pisi balığı mı diye sordu diken sırtlı maymun surat balığı. Yapışkan topaklı hani balığı mı diye sordu pembe peri armadillo. Haydi söylesene bize dedi mavi ayaklı sümsük kuşu. Evet, haydi söyle dedi zombi kurdu. Gülmeyeceğimize söz veriyoruz. Püsküllü halı köpek balığı dedi ve derin bir iç çekti püsküllü halı köpek balığı. Ha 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 ha. Ha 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 diye güldü tüm diğer komik isimli hayvanlar. Adım ne dedin? Yok artık diye bağırdı o sırada komik hayvan. İsimleri Bakanlığı'nın yerlerini paspaslayan deniz salyangozu. Ben de ismim sağında yumurta, deniz anasının komik olduğunu sanırdım dedi. 10 numaralı penceredeki sağında yumurta deniz anası. Ama püsküllü halı köpek balığı buna gülmeyeyim de neye gülelim? O zaman biraz daha gülmeye hazır olun dedi ve derin bir iç çekti 10 numaralı pencerede bekleyen yaban arısı. Benim ismim o kadar komik ki gülmeden söylemek mümkün değil. Sen ne tür bir yaban arısısın o zaman diye sordu sağında yumurta deniz anası. Ben bir aha hayayım dedi yaban arısı. Ha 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 diye güldü tüm diğer komik isimli hayvanlar. Hayır, ben bir ha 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 hayım dedi yaban arısı kaşlarını çatarak. Aha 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 diye güldü tüm diğer komik isimli hayvanlar. Hayır, aha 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 değilim ben diye ısrar etti yaban arısı. Ben aha hayım. Aha ha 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 diye güldü tüm diğer komik isimli hayvanlar. Artık yeter dedi aha ha sinirden köpürerek. Çok rica ediyorum, hemen değiştirin ismimi. Tabii ki dedi 11. penceredeki sekreter kuşu. Yeni isminizin ne olmasını istersiniz?
İsmi Memo oldu. Evet, şöyle hayvanlar var çocuklar. Onları size göstermek istiyorum. Şu çirkin balığı az önce de görmüştük hatırlıyorsanız. Çirkin balığın büyüklüğü, ortalama büyüklüğü 30 santimmiş çocuklar. Özelliği ise dünyanın en çirkin hayvanı seçilen çirkin balık okyanusların derinliklerinde yaşar ve vücudunda hiç kas bulunmazmış. Yani hem tombul hem de yumuşacıkmış. Püsküllü halı köpek balığına bakın. Püsküllü halı köpek balığının büyüklüğü 117 santimle 125 santim arasıymış. Özelliği ise mercan kayalıklarında yaşayan bu köpek balığının köpek dişine benzer birkaç sıra sivri dişleri varmış. Evet çocuklar, kitabımız burada sonlanmıştır. Sizleri çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.